Ekim ayının çalışmamızı size aktarmaya uğraşacağız. Bildiğiniz gibi biz fakirlerimizi iki hatta üç noktaya kadar ayırabiliyoruz. Birinci derecede olanlar hiç geliri olmayan, devletten herhangi bir yardım almayan, hasta olan, genellik olarak bunlar birinci tercihimizdir. İkinci derecede olanlar ise mevsimlik çalışan, kirada olan, kirası ödemeyen muhtaçlar olabiliyor ve böylelikle sırayla devam ede gidiyor. Tespit komisyonumuzun aileleri rencide etmeyecek bir şekilde gururuna dokunmadan titizlikle araştırmasını yapıyor. Yardım muhtaç başvurusu da bulunanlar ziyaret ederek evlerine misafir oluyor, ihtiyaçlarını yerinde görerek karar veriyoruz. Ekim ayının içerisinde Kurban Bayramı da yer alması münasebetiyle kurban faaliyetleri de yer aldı. Kurban Bayramı'nda yedi baş hayvan kurban edilerek yedi baş e, hayvandan çıkan bir ton et beş yüz aileye yani ikişer kilo şeklinde ambalajlarak dağıtıldı. Ekim ayının içerisinde derneğimize hayırsever bir vatandaş tarafından adak bağışında bulunuldu. Yapılan bu bağış on beş aileye ulaşıldı. Bayram ihtiyaç kapsamında yüz elli bir çift ayakkabı, bunun yanında yüz elli kişiye de elbise verildi. otuz beş aileye ise aylık gıda ihtiyacı giderildi. İlimizde eğitim gören öğrencilerin gıda ihtiyaçlarını yüz yirmi beş patates, yirmi beş soğan olmak üzere dört kasa yaş meyve de verilmiştir. Ülkelerini terk edip ilimize sığınan Afgan ailelerinden ihtiyaçların giderilmesi noktasında gayret sarf eden derneğimizin mahalle sakinlerinden bildirmeleri üzerine yeni mahallede ikamet eden bir Afgan aileye Kurban Bayramı öncesi kurban eti, gıda ve elbise, ayakkabı yardımı yapıldı. Tespit komisyonumuzun iki ayrı Afgan ailesi daha ulaştı. Kiralarını ödemeyen durumda olan ailelerin kira bedellerini karşılandı. Kışın ısınma problemlerini için odun temin edildi. Soba, buzdolabı ve gıda ihtiyaçlarını giderildi. İlimiz, dilimizi bilmedikleri için iş bulmak zoru, zorluk çeken Afgan aileleri iş imkanı sağlamak üzere derneğimizin üye ve gönüllerine seslenildi. Basın duyurusu yapıldı. Yardıma muhtaç tespit komisyonumuzun fakir ve muhtaç aileleri ziyaret ederken karşılaştıkları manzara, manzarayı kelimelere dökerken inan ki insanın yüreği parçalanıyor.
Biz Elazığ'da bu zorlukları yaşayan insanlarla karşılaştık ve komşusu aç iken kendisi tok yatan bizden değil hadisini kendimize şiar edindik. Siz değerli kardeşlerimizde bu hususta duyarlı davranmaya ve bir mağdur ailenin aylık ihtiyacını karşılamaya davet ediyoruz. Fakir muhtaç aileleri yardımda bulunan tüm hayırsever ve duyarlı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah yaptıkları yardımları dergah izzatında kabul buyursun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.